Bildiğiniz gibi Hazreti Süleyman Aleyhisselam Allah tarafından kendisine verilen güç ve hikmetle kendi döneminin en büyük ve en güçlü peygamberlerinden biriydi. Bir gün yolda yürürken bir karıncaya rastlar ve karıncayla konuşur. Hazreti Süleyman Aleyhisselam hepiniz biliyorsunuz hayvanlarla konuşabilme özelliğine ve mucizesine sahip idi. Hazreti Süleyman Aleyhisselam karıncaya sorar ve der ki benden bir talepte bulun. Konuşmalarının neticesinde karınca da ehli hikmet bir karınca. Karınca kendisine döner ve Hazreti Süleyman'a der ki ey Süleyman der, ente aciz ve talebu minel aciz gayra caiz. Çok tarihi ve önemli bir söz. Sen acizsin ve acizden talep etmek caiz değil. Yani sen mahluksun. En nihayetinde seni yaratan bir ilah var ve sen yaratılmış olduğun için elbette senin aciz olduğun meseleler vardır. Bu sebeple aciz olandan talepte bulunmak caiz değildir. Yani aslen talebi kimden yapmak lazım? Seni de yaratan Yüce Allah'tan yapmak lazım. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın bu hoşuna gider ancak ısrar eder. Der ki talepte bulun. Niye Hazreti Süleyman Aleyhisselam bu hususta ısrarcı olur? Çünkü Kur'an-ı Kerim'e dönüp baktığınızda Sad suresinin otuz beşinci ayetinde der ki Bismillahirrahmanirrahim. Ve hebli mulken la yenbaghi li ahadin min ba'di. Sadakallahu el aliyyul azim. Duaya bakar mısınız? Ya Rabbi, bana benden sonra hiç kimsenin ulaşamayacağı bir hükümranlık ver. Yani kendisine Hazreti Süleyman'a öyle bir hükümranlık verilmişti ki kıyamete kadar belki de hiçbir peygamberin ya da hiçbir insanın kendisinin ulaştığı mevkiye ulaşamayacağı bir hükümranlık vermişti. Dünya üzerinde bu derece bir kuvvete sahip olan Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın karşısında küçücük bir karınca var. Ne talep edebilir ki? Ne isteyebilir ki? Hangi isteğini geri çevirecek ki? Ve karıncaya döner ısrarla der ki talepte bulun. Elbette ki bulunacağı talepte bizlere de çok ciddi bir ibret var. Karınca ısrarlara dayanamaz. O zaman der ki tamam, senden talepte bulunacağım. Senden isteyeceğim. Der ki uridu minke en tutile umri. Senden ömrümü uzatmanı istiyorum. Hazreti Süleyman Aleyhisselam şaşırır. Talebe bakar mısın? Senden ömrümü uzatmanı istiyorum. Hazreti Süleyman Aleyhisselam cevap verir. Hâzâ leyse li. Bu bana ait değildir. Bu benim yapabileceğim bir şey değil. Bu benim başarabileceğim bir şey değil. O zaman karınca der ki başka bir istekte bulunayım. Uridu en tuzide fi rızkı. Yüce Allah'ın bana taksim etmiş olduğu rızkı arttırmanı istiyorum. Yüce Allah'ın tüm mahlukata taksim etmiş olduğu bir rızk var. Karıncaya da taksim edilmiş.
Ve Hazreti Süleyman, yani dünyanın tüm hükümranlığının kendisine verilmiş olduğu Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a der ki Yüce Allah'ın bana taksim etmiş olduğu rızkı arttırmanı istiyorum. Hazreti Süleyman Aleyhisselam der ki hâzâ leyse li. Bu benim yapabileceğim bir şey değil. Süleyman peygamber dahi Yüce Allah'ın taksim etmiş olduğu rızkı arttırabilme gücüne sahip değil. O zaman der ki karınca kendisine uridu minke en tudhilenil cenne. Beni cennete almanı istiyorum. Hazreti Süleyman Aleyhisselam üçüncü kere çaresiz bir şekilde başını sallar ve der ki hâzâ leyse li. Yüce Allah'a ait olan bir cennete herhangi bir varlığı benim dahil etme şansım yok. Ve karınca tebessüm eder, der ki elem ekul leke ente aciz ve talebu minel aciz gayra caiz. Ben sana aciz olduğunu söylemedim mi? Acizden talepte bulunmak caiz değildir. Talep kimden yapılır? Talep sadece ve sadece Yüce Allah'tan yapılır. Her şeyin mülkü ve kudreti Yüce Allah'ın elindedir. İnsanoğlu peygamber olsa dahi başka insanlara yardım hususunda sadece ve sadece bir aracıdır. Bu dünyada sizin elde ettiğiniz her şey sadece vesileler aracılığıyladır. Sizin kendi çalışmanız, çabanız yahut da sizin önünüze gelen her ne varsa onun müsebbibi Yüce Allah'tır. Bizler dara düştüğümüzde, başımız sıkıştığında, sağlığımız elimizden gittiğinde veya herhangi bir kayba uğradığımızda ilk elimizi açmamız gereken varlıkta ve yoklukta sadece ve sadece Yüce Allah'tır. Gerisi ise sadece birer araçtır, sadece birer vesiledir. Her insan kim olursa olsun acizdir ve acizden talep caiz değildir. Evet, vesile olabilir. Ancak vesile olan şahıs dahi aciz bir varlıktır. O da kendisini yaradan Yüce Allah'a muhtaçtır. Burada bazı kesimlerin çok ciddi bir ders çıkarması gereklidir. Kimlerin biliyor musunuz? Dünyevi menfaatleri doğrultusunda bazı kişilerin veya makamların önünde el pençe divan durup onların önünde eğilip kalkıp iki büklüm olup bütün onurunu ve şahsiyetini ayaklar altına alarak insanlardan taleplerde bulunanların, insanları hak etmedikleri noktalara çıkaranların çok ciddi bir ders çıkarması gereklidir. Ve siz eğer sadece Allah'tan talep edilmesi gerektiğini öğrendiğiniz zaman, o zaman onurunuz ve şahsiyetiniz ve karakteriniz belirli bir dereceye çıkacak Ve sadece ve sadece aziz ve celil olan Allah'ın huzurunda eğilecek, ondan talepte bulunarak siz kendi makamınızı yüceltmiş olacaksınız. Ve yüce Allah'a kul olarak sadece ve sadece Allah'ın önünde eğilmenin insanı özgürlüğe kavuşturacağının farkına varacaksınız. Allah bizleri sadece kendisine yönelen kullarından eylesin. Sallu ala Muhammed ve ali Muhammed.